Vakıf Huzurevi Müdürlüğü'ne erişilebilirlik belgesinin takdimi.
Bolu Ticaret ve Sanayi Odası konferans salonunda Bolu Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü tarafından Erişebilirlik Sempozyumu gerçekleştirildi.
İçerisine girmeliler. Bu aynı zamanda bir engellilere yönelik başta fiziki mekanların iyileştirilmesi,
Sempozyuma Bolu Valisi Erkan Kılıç, Bolu Garnizon Komutan Vekili Piyade Komando Albay İslamcan, kurum müdürleri, kaymakamlar ve il protokolü katıldı.
onlarla aynı şartlarda, aynı imkanlara noktasındaki hassasiyeti son derece önemli.
Programın açılış konuşmasını yapan Vali Kılıç, engelli bireyler için yapılan çalışmalara dikkat çekti.
Son yıllara bakıldığında özellikle engellilere yönelik başta fiziki mekanların iyileştirilmesi, onlara sosyal ve ekonomik haklar verilmesi noktasında gerçekten çok önemli çalışmalar ve faaliyetler yürütüldü. Bunları hep birlikte görüyoruz. Cumhurbaşkanlığımızın da gerçekten bu konuda yoğun çalışma içerisinde olduğunu gelen yazılardan, talimatlardan bizler görüyoruz. Bolu olarak da Bolu Valiliği ve Bolu vilayeti içerisindeki bütün kamu kurum ve kuruluşların da bu anlayış ve düşünce paralelinde hareket etmesi gerekiyor.
Kılıç, engelli bireylerin karşılaştığı sorunları hatırlattı.
Engelli bireylerimizi biz sokaklarda veya kamu binalarına giderken gördüğümüzde üzüldüğümüz çok zamanlar olmuştur. Çünkü sokaklarımız ve kamu binaları, kamu hizmetlerinin onlara uygun bir şekilde sunulması gerekiyor. Bu insanlarımız daha ister istemez hassas oluyor. Onlara bizim yaklaşımımız da bu çerçevede bir empati kurarak yaklaşmamız gerekiyor. Dolayısıyla Bolu'da da özellikle kamu binalarında, kamu hizmet sunumunda engelli bireylerimizin kamu hizmetine ulaşma noktasında ciddi problemler ve sıkıntılarla zaman zaman karşılaşıyoruz veya şahit oluyoruz.
Kılıç, aldıkları şikayetleri de dile getirdi.
Özellikle altyapıyı yapan yatırımcı kuruluşların bu çalışmalar içerisinde olurken kaldırımdan işte parke döşenmesinden tutun da asansör sistemi, işte binanın üst katlarına nasıl çıkılacağına yönelik olarak bir sürü Türk Standartları Enstitüsü'nün aslında belirlemiş olduğu standartlar var. Bunları maalesef biz tutturamıyoruz. Avrupa ülkelerine gidildiği zaman yollar, kaldırımlar, bütün fiziki mekanların standartı var. Bir yere gidiyorsun, araç park edecek, engelli bireyin araç park edeceği yer yok. Veya işte kaldırım daha yüksek olmuş veya alçak olmuş veya belli noktada hiç engellilerin Araç, engelli aracı kullanırken bile ulaşamayacağı bir sürü fiziki engellerle karşılaştıklarını görüyoruz. Bu konuda bir sürü bizlere de şikayetler geliyor.
Sempozyum soruların cevaplandırılması ve bilgilendirme ile devam etti.
Sunum planını arz ediyorum. Erişilebilirlik tanıtımı, erişilebilir ve her hizmete bağımsız ve güvenli olarak ulaşabilmesi ve bunları kullanabilmesidir.
Programda erişebilirlik belgesi almaya hak kazanan İzzet Baysal Vakfı Huzurevi'ne belge takdim edildi. Huzurevi Bolu'da bu belgeyi alan 8. kurum oldu.
Diğer insanlarla beraber ülke yönetimi olmak üzere.